Ama bir 100 bin zannedersem kadar da işçi dışarıda kaldı. Bunun takibini yakından yapan bir sendikasınız galiba.
Evet. Ya şimdi şöyle, sadece bizim iş kolunda olup da kapsam dışı kalanlar değil.
Evet.
Ya sendika anlamda sonuçta her sendika emeği savunuyor, emeğin hakkını savunuyor. Bu konuda da biz sendikal anlamda 3 yıldan beri Hak İş Konfederasyonumuzun başkanlığında ve sendikal anlamda bu çalışmaları yapıyoruz. Kapsam dışı kalan arkadaşlarımız.
Evet.
Bunun anlamı ne? Şirket üzerinde hala çalışıp hala kadro dışı kalan arkadaşlarımız var. Gelirken işte o dediğim 150'ye yakın mesaj içerisinde arkadaşlarımız da bana attılar mesajlardan. İsterseniz bir tanesini okumak istiyorum o konuyla ilgili.
Tabii. Buyurun başkanım.
Burada arkadaşlarımızın birçoğu kamuya hizmet veren arkadaşlarımız. Özellikle diyor başkanım bizleri gündem yapın. Kiralık araç şoförleri var. HBS bilgi işlem var. Karayolları çalışanları var. Laboratuvar teknikeri ve teknisyenleri var. Kit çalışanları var. Sterilizasyon ve dezenfeksiyon çalışanlarımız var. Yemekhane çalışanları var. Vakıfbank, İlbank çalışanları, Çadırkent, Expo Bakım Onarım, tomografi, sosyal tesis çalışanları, diş protez, tüm kamu çağrı merkez çalışanları, fizyoterapistler, %70'e takılanlar, 4 Aralık joker mağdurları vesaire böyle onlarca iş kolu olarak arkadaşlarımızın ortak bir çağrısı var. Bu arkadaşlarımız üzerinde geçenlerde yine bir sosyal medya etkinliği yaptık. Bundan sonra da inşallah belki önümüzdeki hafta içerisinde topyekün bir yine bir etkinlik düşünüyoruz arkadaşlarımız. Haklı mı? Haklılar. Ya bu devlet 1 milyona yakın insana kadro verirken 100 bine yakın insanın kapsam dışı kalması kabul edilebilir bir şey değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne de hakikaten yakışmayan bir tavır.
Evet.
Ama ben inanıyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuyla ilgili Çalışma Bakanlığımızın başkanında yani çok da şey değil.
1 milyonun yanına bakınca da az, çok az bir rakam kalıyor. Evet.
Sonuçta Halil Bey, bu arkadaşlarımız hastanede hizmet veriyor. Yani o çalışan garibim bilemez ki ben %70'e takıldım ya da şirket hangi ihale kapsamında girdi, personel alımıyla mı girdi, malzemeli mi girdi, bunu bilemez. Ama şunu biliyor, ben hastaneye 10 yıldır 15 yıldır hizmet veriyorum. Şimdi ciddi manada bu arkadaşlarımızın bir mağduriyeti var. Ya da şöyle söyleyeyim, 4 Aralık'ta işe başlayan bir arkadaşımız direkt kadroya geçiyor. Ama 10 yıl, 15 yıl, 5 yıldan başlayarak 15 yıla yakın joker olarak çalışan arkadaşlarımız 4 Aralık'ta gelmediğinden dolayı kapsam dışı kalıyor. Şimdi bu da ciddi manada bir sorun. Ya da diğer çalışanlarımız olarak kiralık araç şoförlerimiz olsun, hastanenin bilgi yönetimini işleten beyni diye tabir ettiğimiz HBS'ciler olsun. Sonuçta bu arkadaşlarımızın kapsam dışı kalması kabul edilebilir bir şey değil. Bu konuda da ben inanıyorum.
Bu seçime kadar bu süreç bir çalışma yapılıyor şu anda. Sayın Bakanımıza işte o dün görüşmemde de o işaretleri de kendisinden aldım. İnşallah bu arkadaşlarımız huzurlu, mutlu bir şekilde o müjdeyi de vererek bütün çalışanlarımız bu kapsam dahiline girmiş olurlar. Tabii şehir hastaneleri hakeza öyle.
Evet.
Kapanan hastanelerimiz var. Oradan oraya nakil olan arkadaşlarımız var. Bunlar da beklediğin içerisinde. Ben devletin yerinde olsam şunu yaparım. Tabii sendik olarak isteriz ama şunu da yapmamız gerekiyor. Artık bu saatten sonra taşeron firmalar üzerinde alımlar olmaz. Eğer alınacaksa kapasite üzerinden ya da işkur üzerinden alımlar gerçekleşsin. Bir hastanede temizlikçi mi lazım? İlana çıkar. İşkur üzerinden temizlikçi alır. Dolayısıyla bu tip sıkıntılar da ortadan kalkmış olur.
Kalkmış olur.
Bugün palyatif sorunlar, çözümler yarın bizim karşımıza sorun olarak çıkabiliyor. Ya diyorsun günü kurtarma adına belki firmalar üzerinde bu çalışmalar yapılıyor ama yarın ciddi manada sorun olacak. İşte şehir hastanelerinin durumu. İhtiyaç var mı? Var. Özellikle bu pandemi süreci içerisinde bu ihtiyacı giderecek gerçekten önemli adımlar atıldı. Dünyada pandemi 3 yıldan beri devam ediyor biliyorsunuz. Bizim Türkiye'yi de etkisi altına aldı. Sağlık çalışanlarımızın, sosyal hizmet çalışanlarımızın verdiği bu mücadele destansı bir mücadele. Balkonlardan alkışlandı. Sayın Cumhurbaşkanımızın teşekkürlerine, halkımızın alkışlarına maruz kaldı. Önemsiyoruz. Ama bu arkadaşlarımızın da o noktada biraz daha koruma altına girmeleri, psikolojilerinin bozuk olduğu bir dönemden geçiyoruz. Özellikle siz evinizdeki engelli bir